Evet, geldim birinci destemize, hemen şöyle bir bakalım. Yüksek şans var burada. Hatta böyle bir sonsuzluk işaretiyle beraber, evet biraz egoist düşünceler olsa da sizinle olmak isteyen, hatta artık bir dengeye gelmek isteyen, işte evlenmek, barklanmak, çocuk yapmak veya işte ilişkiyi uzun vadede götürmek gibi bir enerjisi var burada. Ama buradaki enerjinin güzelliği şu, yani şu zorlu günlerde, yani enerjiler çok sıkışık gökyüzünde. Ne olursa olsun kesinlikle benimle olması gereken kişi de sensin. Beni yola getiren sensin ve etrafındaki herkesten sizi farklı kılan bir aklınızdaki kişi var şu an. Ne olacaksa artık uzun vadede olsun ve dengeli olsun diyen, hatta sizinle bir şekilde bakın ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir diyor. Yani buradaki durum artık var olan çocuğu varsa iyi bir abla abi olacağınızı veya sizinle büyüyüp genişlemek, bir çocuk sahibi olmak istediğini de gösteriyor. Çok güzel. Geldik ikinci desteğe. Ne düşünüyor şu an anda? Çok güzelsiniz. Kendi ayaklarınızın üstündesiniz. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. Bakar mısınız şu güzelliğe? Yani elinizi neye atsanız güzelleştiriyorsunuz. Çok böyle ön sezileriniz var aklınızdaki kişilere göre. Çok içe dönüksünüz. Olmanız gerektiği gibisiniz ve seni kaybettim yastayım diyor şu an. Ve burada asla sorumluluk almak istemeyen, zamanında gerçekten sizi de çok üzen birisi olabilir. Ama artık sen bana Rabbimin emanetisin dedi. Sanki bir şeyler düzelmeyecekmiş gibi böyle yastayım benim yüzümden dese de yine de artık beni affet diyecek olan bir aklınızdaki kişi var. Ama burada bir üçlü ilişki varsa bunun içinden de çıkamadım. Bu yüzden de bir karar veremedim. Bu yüzden seni de çok üzdüm. Ve affetmenizi isteyecek, belki de bir özür dileyecek bir enerjiye gelmiş kendisi şu an anın enerjisinde biraz da pişman olarak görünüyor.